Merhabalar, ben Ömer Faruk ÖZTÜRK. Bugün sizlerle Saramonic Blink 500 B3 ürününü inceleyeceğiz. Ben bu videoyu hemen çekmediğimden dolayı ürünü kontrol amaçlı açmış bulundum. Ancak şimdi sizlerle tekrardan küçük bir keşif yapıp bu ürünün ne olduğunu, ne işe yaradığını ve kutu içeriğini beraber görelim istedim. Bu ürünü neden aldım? Bu ürünü YouTube videolarında kullanma amacıyla kullandığım telefonla çekeceğim için videolarımı bu ürünü alma ihtiyacı hissettim. Çünkü iPhone'da 3.5 mm'lik jack girişi iPhone 7 itibariyle bulunmadığı için Lightning portu gerektiren bir mikrofona ihtiyacım vardı. Ve kablosuz olarak bu ürünü internette araştırdım ve çok beğendim. Dolayısıyla bu ürünü size de tanıtmak istiyorum. Ayrıca şu anda bu B3'ü bir ele alalım. Sonra diğer paket seçeneklerini de bir gözden geçirelim. Blink 500'ün B3 modelini ben aldım çünkü ben iPhone kullanıcısıyım ve sadece bir verici ihtiyacım vardı. Bu vericinin üzerinde aynı zamanda dahili bir mikrofon var. Bunun dışında bir de lavalier mikrofon yanında geliyor. İsterseniz açmadan önce bu yan tarafındaki paket seçeneklerini size bir göstereyim. Şöyle 6 tane kiti bulunuyor Blink 500 serisinin. Ben B3'ünü tercih ettim ancak burada görüldüğü gibi burada bir verici, burada bir alıcımız var. Bunlar DSLR kameralar veya diğer cihazlar için. Burada bir USB Type-C şeklinde bir alıcımız var. Bir de iOS Lightning portumuz var. Bunların çeşitleri var. Örneğin iki tane vericinin ve işte iPhone alıcısının bulunduğu, aynı şekilde Type-C için de geçerli ve normal sistem DSLR'lar için de geçerli olan paketleri var. Tek tek de satılıyor yurt dışında ancak ülkemizde tek tek satıldığını görmedim. Tabii ki bu teknolojiler maalesef ülkemize biraz daha pahalıya geliyor ithal ürünler oldukları için. Burada bir garanti belgemiz çıkıyor. Sonra bizi bakalım. Evet, bir kullanım kılavuzu karşılıyor. Ardından burada etiketlerimiz var. Biraz Apple vari olmuş. Güzel. Burada bir iPhone iğnesi diyebileceğimiz, artık aklımızda öyle kaldığı için bir iğnemiz, bir anahtar diyelim veya var. Burada bir garanti kartı var. Muhtemelen yurt dışı için geçerli.
Evet. Bunu ne için kullanacağız dersek bu gördüğünüz alıcıyı eşleştirmek için bir yeri var. Onun için eşleştirmeyi açmak için üzerinde herhangi bir tuş bulunmuyor. Bunu direkt iPhone'umuza bağlıyoruz. Çok rahat bir şekilde eşleştirme gerçekleşiyor. Ancak gerçekleşmeme durumunda burada eşleşme için bir noktacığı var. Bu bizim başka cihazlardaki reset tuşu gibi. Ancak bu anahtar yardımıyla basabiliyoruz. Bu da bütünleşik mikrofon içeren vericimiz. Şöyle yan tarafında ses yükseltme ve alçaltma için butonlar var. Aynı zamanda ikisini aynı anda bastığınızda eşleşme gerçekleştirebiliyor. Genel itibariyle otomatik sistem hallediyor ama halledemediği durumda elle yapabiliyoruz. Burada lavalier yani yaka mikrofonu takabilmemiz için mikrofon girişimiz var ve burada da USB Type-C şarj girişimiz mevcut. Burada bütünleşik mikrofonumuz var. Aynı zamanda hani örneğin röportaj yapmak istediğinizde yönlendirmeniz ve geniş bir alandaki sesleri almak için çok işinize yarayacaktır. Yani yaka mikrofonunu takmadan da mikrofon görevini rahatlıkla görecektir. Evet, şöyle koyalım. Bir de başka ne olduğunu bakalım. Evet. Burada gördüğümüz üzere bir Type-C, altın uçlu Type-C kablomuz var şarj etmek için. Bir de yaka mikrofonumuz var. Malzeme kalitesi çok iyi görünüyor. Bunu bu ürünümüze taktığımızda bu şekilde aslında hazır oluyor. Eğer aciliyetiniz varsa bunu da yakanıza takıp hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Aksi takdirde bu cihazı göstermek istemiyorsanız, dışarıda görünmesin, kamerada görünmesin istiyorsanız kablonuzu, mikrofonunuzu buraya takıp ardından kabloyu içinizden geçirmek suretiyle tamamen her şeyi gizleyebilir ve sadece mikrofonun görünmesini sağlayabilirsiniz. Şu anda siz iPhone 11 Pro'nun mikrofonundan duyuyorsunuz sesleri. Bir de bu alıcıyı takarak sesin bir kontrolünü, kalite testini yapmış olalım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben alıcıyı iPhone'uma bağladım. Ve şu anda sesi muhtemelen bu elimde gördüğünüz cihazdan alıyor. Ben de şu anda test edemiyorum ancak video bittikten sonra test edebileceğim. Buradaki bütünleşik mikrofonundan şu anda sesi duyuyorsunuz. Ses seviyesi çok yüksek görünmüyor şu anda kaydettiğim programdan dolayı. Biraz yükseltmeyi deneyelim. Muhtemelen tıkır tıkır ses gelecektir. Muhtemelen şu anda maksimum sesi aldım. Bayağı küçük bir cihazımız. Bir de şöyle konuşuyorum şu anda, ağzıma yaklaştırdım. Onun dışında bu mikrofonumuzu da bir takalım, deneyelim bakalım nasıl bir fark olacak. Evet, ses 1 2. Ağzıma yaklaştırdığımda daha net bir ses, daha yüksek bir desibel alındığı görünüyor. Tabii siz kayıttan sonra ben bu işlemeyi bitirdiğimde göreceksiniz. Ben de göreceğim. Cihazımız böyle. Bundan sonraki çekeceğim videolarda kullanma niyetindeyim. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın. İlk videom olduğu için bayağı acemilik yaşadım. Ama sizlerle beraber bu takılmaları, aksamaları aşacağıma inanıyorum sizin desteklerinizle. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.